Kız seç hadi, hangisini beğendin bakayım.
Ben takmayacağım canım peruk falan. Ben halimden memnunum böyle.
Kız olur mu şey olan çocuğu gibi? Seç bir tane işte.
Beğenmeyen oğlunu almasın.
Ay Elmas Hanım o öyle seviyor.
Ay olur mu öyle şey? Bak kız bak bak. Bak şu sana çok yakıştı, al.
<clears throat> Zeynep'ciğim ben sana çok önemli bir şey söyleyecektim. Unuttum ben onu. Gel istersen dışarıda biraz konuşalım seninle.
Gel hadi.
Özel, özel.
Neyse özel konuşacaklarmış yani.
Ne oldu? Niye çağırdın beni?
Hiç. Öylesine çağırdım annemin elinden kurtarayım diye. Zeynep, benimle evleneceğin için pişman mısın?
Hayatım dondurma yiyelim mi?
Olur. Serin serin iyi gider.
İyi günler.
Hoş geldiniz efendim.
Ee, hanımefendiye bol vanilya. Ben de karadut çikolata istiyorum. Ne oldu hayatım? Senin niye suratın asıldı yine?
Annem. Apar topar Bodrum'a gitti, şimdi de telefonlarımı açmıyor.
Hayatım bu kadar dert etme. Duymuyordur. Birazdan bir daha ararız.
Üzülüyorum haline Toprak. Kadıncağız bir türlü aradığı huzuru bulamadı.
Hepsi geçecek canım. Her şey çok daha güzel olacak. Bak sen güven bana.
Beyefendi dondurmalarınız hazır.
Teşekkür ederim.
Beyefendi size.
Teşekkür ettim.
Afiyet olsun efendim.
Hayırlı işler.
İyi günler efendim, sağ olun.
Ezgi iyi bak, oralarda bir yerde olmasın o.
Ya görmüyor musun? Küçücük çanta yok işte. Evde düşürdüm herhalde. Aceleyle evden çıkınca öyle.
Emin misin yolda falan düşürmüş olmayasın?
Hayır. Ali Rıza'yı karşımda görünce panikledim. O panikle kesin evde düşürdüm. Bu kaset birinin eline geçerse mahvolurum Kuzey, mahvolurum.
İrem'le Ali Rıza bulursa artık hiçbir şey kanıtlayamayız.
Of, ne yapacağız şimdi? Bittim ben Kuzey, bittim.
Tamam tamam dur, panik yapma. Belki daha fark etmemişlerdir. Ezgi yürü, eve gidiyoruz. Kimse bulmadan alalım o kaseti. Hadi Ezgi hadi kalk.
Mersi.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Babanın yüzü nasıl değişti gördün mü?
Gördüm. Beter olsun.
Ee, artık anlamıştır bizim kim olduğumuzu değil mi?
Kimmişiz?
Doruk'la İrem. <laughs> Ne o? Bakıyorum da çok mutlusun Doruk Bey.
Öyle. En sevdiğim kardeşim yanımda. Daha ne isterim?
En sevdiğim kardeşim mi?
Evet.
Bak bunu sevdim ha. Ben de sana en sevdiğim kardeşim diyebilir miyim?
Diyebilirsin. Hatta dünyanın en yakışıklı erkeği de diyebilirsin. Bana uyar.
Çok mutluyum.
Ben de. Hem de hayatımda ilk kez. Çok güzelsin.
Hmm, gerçekten mi?
Gerçekten.
Hala cevap vermedin Zeynep, yoksa pişman mısın?
Hayır İskender. Seninle evleneceğim için hiç pişman değilim. Sen çok iyi birisin.
Seni mutlu etmek için her şeyi yaparım. Ya Zeynep, seni o kadar çok seviyorum ki. Ya ben böyle romantik şeyleri pek söyleyemem, beceremem. Ama sana tek bir şey söyleyeceğim. Sen oradan anla. Sen yoksan ben yarımım, eksiğim.
Aslında biliyor musun? Bunların hiçbirini söylemene gerek yok. Gözlerin her şeyi o kadar güzel anlatıyor ki. Bana daha önce hiç kimse böyle bakmadı.
Söz veriyorum her şey çok güzel olacak. En kısa zamanda bir iş buldum mu tamamdır.
Ya İskender, sana bir şey soracağım.
Sor.
Biz evlendik mi nerede kalacağız?
Bir süre annemle kalırız. Sonra durumu toparladık mı kendi evimize çıkarız.
Kusura bakma İskender ama ben annenle kalmam.
Ne? Ne diyorsun senin kız?
Abi acelemiz var dedik, bir şey yapamaz mısın ya?
Yol kilitlenmiş baksana, kolay kolay açılacağı benzemiyor abi.
Ara sokaklara falan giremez miyiz?
Ablacığım bir adım ilerleyemiyoruz ki gidelim.
Kuzey ne yapacağız? Birileri kaseti bulmadan almamız gerek.
Yok bu böyle olmayacak. İn arabadan hadi yürüyelim, daha çabuk gideriz hem. Al abi.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Tamam.
Efendim Recep.
Şu bahsettiğiniz kız İrem. Kötü bir şey yapmış herhalde. Ali Rıza çok öfkeli. Eve getirdim şimdi onu. Birazdan kapıyı çalar.
Neler olduğunu öğrenebildin mi peki?
Araştıracağım efendim. Ben sadece kız hakkında bir şeyler döndüğünü bilin diye.
Geldi, kapatıyorum.
Seninkinden tadayım mı?
Tabii ki.
Ya. Ya.
Beğendin mi?
Beğendim. <laughs> Ama benimki daha güzel canım. <laughs> Pardon.
Her tarafım dondurma yaptı. Zaten bak, bu dondurmalar da senin yüzünü güldürmezse ben palyaço kıyafeti alıp gezmeyi düşünüyorum.
Palyaço. Palyaço kıyafeti.
Hı hı.
Vallahi çok yakışır. Şöyle burnuna o toplar var ya kırmızı kırmızı, onlardan tak. <laughs> Bak oldu.
Ya. Yeter ki sen iste. Ben sirkte bile oynarım.
Efe oldu bu yalnız.
Onu da oynarım. Yeter ki senin yüzün gülsün. Sen mutlu ol. Çok seviyorum seni.
Ya. Of. Çok mu komik?
E, komik yani. Dur bekle, yardımcı olayım. Ah gene iş başa düştü.
Bir becerebilsem zaten.
Ben hazırlanmaya çıkıyorum.
Şşt! Gelsene buraya. Kaçmak yok öyle.
Doruk, karnım çok acıktı diyorum sana.
Ya evde kimse yokken biraz yaramazlık yapsak. Odana çıksak mesela. Yatağımıza uzansak.
Aa, aşkım, karnım çok acıktı. Anlamıyor musun sen?
Aman ya, ye yemeğini. Bir de erkekler için öküzlersiniz.
Ne yapayım? Açken beynime kan gitmiyor. Hadi sen de hazırlan da çıkalım artık.
Ay ben senin yemeğini. Neyse. Nerede benim çantam? Ulan uçtu mu bu çanta ya? Nereye gitti? Heh, buradaymış.
Aydan ne zaman geleceğini söyledi mi?
Hayır efendim.
Aydan, senin bundan haberin var mıydı?
Ne oluyor abi? Neden haberin var mıydı?
İrem'le Doruk'un beraber olduğundan.
Ne? Bu konu kapanmamış mıydı?
Biz öyle sanıyormuşuz. Biz öyle sanıyormuşuz Aydan. Üstelik tek taraflı da değilmiş.
E Doruk'a anlatmıştık bunun olmayacağını. Leyla da konuşmuştu. Abi, yanılmış olmayasın.
Boş boş konuşma Aydan. Elbette ki yanılmıyorum. Bizzat kendilerinden duydum. Gözümün içine baka baka, hiç utanmadan bana sevgili olduklarını söylediler.
İrem, Doruk beni zorluyor derken yalan söylüyordu demek ki.
İkisi bir olup bizi uyutmuşlar. Leyla'nın kızı ve benim oğlum sevgili ve ben bunu tesadüfen öğreniyorum.
İnşallah geç kalmamışızdır. Eğer Ali Rıza bulduysa bittik demektir.
Ya dur bakalım, hemen telaş yapma, daha hiçbir şey belli değil.
Allah'ım sen bize yardım et.
Bu ne lan? Kimin ki bu?
Ya hadi çalsana kapıyı.
Vay. Ses kayıt cihazı. Ulan milletteki fanteziye bak ha. Sevişme seslerini mi kaydediyor? Ne iş?